Bu videoda az önce Nessus ile penetrasyon testleri videosunun devamı olacak. Orada nasıl kullanıldığını falan bahsetmiştik. Bu videoda da açıkları kullanarak exploit edeceğiz. Network tabanlı ve web aplikasyon taraflı politika belirlemiştim. Network güvenlik taramasını bir inceleyelim. 9 tane kritik açık bulmuş. VNC server şifresinin password olduğunu belirtmiş. Gördüğünüz gibi uzak VNC bağlantısı ile sisteme girebilirim. VNC şifreye giriyoruz. Password. Sisteme girmiş olduk. Yine aynı şekilde diğer açıkları da kullanabiliriz. Mesela FTP protokolünde açık bulmuş. Bizi root derecesine çıkarıyor gördüğünüz gibi açık. Metasploit ile uzaktan exploit edebiliriz. Kanalda videosu vardı. Bir de web aplikasyon taraflı yapılan taramayı inceleyelim. Web uygulama güvenlik testi adında 9 tane 6 tane yüksek açık bulmuş. Apache PHP CG Remote Code Execution zafiyetini bulmuş. Açığın PHP versiyonunu upgrade ederek kapatılabileceğini söylüyor. Açık Metasploit ile uzaktan exploit edilebiliyor. Açığın adı Metasploit'te arattığımızda bulabiliriz. Bu da referans bilgileri. Diğer zafiyetlere bakalım. Böyle bir zafiyet daha bulmuş. Burada output çıktısı HTTP request, yani istek, HTTP isteğini burada vermiş. Açık sayesinde www data kullanıcısı oluyoruz. Açığın hangi sayfada olduğu gösterilmiş. Açık uzaktan Metasploit ile exploit edilebiliyormuş. Açığı exploit edelim. Böyle arattık mı bulacaktır.
Exploit'e girelim. Şuradan bir payload seçelim. Exploit dediğimizde exploit işlemi gerçekleşiyor. Bu şekilde açıkları kullanabiliyoruz. Ancak kullandığımız payload'dan kaynaklı olabilir. Bu bağlantı gerçekleşmedi. Bu şekilde de kullanılabiliyor. Onun dışında bütün bu açıkları şuradan export kısmından HTML, PDF formatında kaydedip raporu gönderebilirsiniz. Gördüğünüz gibi rapor bu şekilde gözüküyor. Bu videoda bu kadar.